Elini biraz götürürsün böyle.
Kardeşim de babası felaket adamın gözü.
Aynı yapacağım.
O benden dolayı değil de.
Enes Hoca yetiş.
Biraz da okuldan dolayı olacak. Çünkü iki sorunun
Ya sen hocayı götürmedin de ya hoca yetişiyor. Nerede bu hoca ya?
Maşallah ya. Bir de bu ziraatı bir tanıt şöyle bak, bilmeyenlere daha sonra gösteririz.
Ya mesela hocaya akşamdan haber vereceksin.
Şimdi bak ben bilmiyorum bunun ne olduğunu yani bak.
Hoca da bilme ya.
İşte bilmiyor işte millet.
Gün sabah yok muyuz amca?
Yazı yazacağım ben yazı.
Bayram oldu herkes sordu söylendi. Duymadın mı?
Ya duyduk duymasın demiyorum ben. Ziraat deriz. Ziraat ne? Ziraat dediğin zaman şöyle sanki ziraatla ilgili bir şey gibi.
Ha doğru.
En yakışıklı kim varsa onu çekeceksin en fazla.
Bana diyor, börek börek bir şeyler götürüyorlar ama diyor.
Kendini her şeyden nimet saymasa ben var konuşuyorum.
Yakışıklıydı bak yer yer. Fotoğraf koyuyorsun.
Diğer herhalde bereketin artması yönünde.
Ağzını bilemez.
Vallahi geliyor. Şey değil değil mi?
Yumruk yesen açıyor ya ağzını öyle gelen.
Ziraat derken ziraatla alakalı geliyor bana da.
Cevat abi anlat bakayım. Bu ziret, ziret neden geliyormuş? Zireti tanıt bize.
Onu şu ihtiyarlar tanısın beni konusunu bilmiyorum.
Hadi biri söylesin, videoyu kapatacağım.
Ziyarete masanın ekibi tanıtıyor.
Söylüyor tamam.
Atalarımızdan gelen bir görenek.
Yüksek makamda yemek yiyen.
Neden ziret demişler?
O kadar sınıfa çorba.
Aa.
Börek yiyoruz ya.
Kur'an Birbiriyle kaynaşması açısından
Yusuf amcaya sor. Ziyaret anlamında.
Ziyaret anlamında atalarımızdan gelen bir görenek.
Tek bir anlatsanız da yani üçün üç üç de anlatıyorsunuz ya. Dolma yer gibi.
Ya işte birimiz eksiğimizi tamamlıyoruz yani.
Yani bayram, yani bayramlaşma gibi bir şey değil mi?
Ha.
Bir yerde.
Ya kaynaşıyor millet, kaynaşıyor birbiriyle. Sohbet ediyor.
Eksiklerimiz varsa eksiklerimizi tamamla. Bu arada hani.
Bu börekler de şifalı. Dişi ağrımaz. Börek yiyelim burada camide, odada.
Hocam dişler çürüsün de öyle bir ağrı yakın ha.
Yok baklava ise daha çok bir şey olmazmış yani.
Ya.
E sen de baklavayı orada tüketiyorsun yani. Öyle
Önüme başına var.
Tatlı konuşuyorsun, tatlıyı tükettin yani.
Verelim mi hocam? Gidelim verelim mi?
Hep saymıyorsun, hep oraya almışsınız hepsini çoğunu.
Ya amcaların hepsi şeker hastası.
Ya komiser sen hakikaten tatlıyı tükettin. Bunları da yiyecekler şimdi.
Afiyet bereket olsun.
Gelin tekrar.
Kapatıyoruz öyle.
Teşekkür ederim.
Devamı gelin.
Yan masadan gönderdim.
Hayır abi sen de bizi